Herkese merhaba, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere margarinsiz hazırlayabileceğiniz pastane kurabiyesi tarifimiz var. Yapımı çok kolay ve çocuklar tadına bayılıyor. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Oda sıcaklığında iki adet yumurta, yüz yirmi gram toz şekeri de yoğurma kabına alın ve hafif köpürünceye kadar bir iki dakika çırpın. yüz beş gram sıvı yağ, üç yüz doksan gram un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyip yoğuralım. Hamuru ceviz büyüklüğünde parçalara bölün ve şekil verin. yüz yetmiş derecelik fırında altı yedi dakika pişirin. Pişirme süresi fırından fırına değişir, kontrollü pişirin.
Pişen kurabiyeleri soğumaya bırakın. Üzerine süslemek için seksen gram bitter çikolatayı benmari usulü eritin. Kurabiyelerin birleşme yerlerini çikolataya batırın. Süslemek için Hindistan cevizi ve ceviz kullanabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı ve güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.